Arkadaşlar merhabalar. Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol AYDOĞAN ben. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugünkü videonun konusuna gelmeden önce şunu ifade edeyim arkadaşlar. Kanalımız üzerindeki çözümler bazen çünkü videoların altına yorumlar geliyor. Birçok videoda bunu açıklıyoruz ama gene de her videoda değinelim bu konuya. Kanaldaki hemen hemen bütün videolar logo ekosisteminde mevcutta logoda olmayan ve bizim tamamlayıcı çözüm olarak sunduğumuz çözümler. Dolayısıyla bazıları ya işte şu menünün altında benimkinde çıkmıyor, şöyle yaptım benimkinde olmuyor gibi yorumlar oluyor. Bu noktada açıklama yapmak istedim. Şimdi bugünkü videonun konusu şu arkadaşlar. Bir müşterimiz gene bize ulaştı. Dedi ki ben işte sipariş, irsaliye ve fatura bacağını aktif kullanıyorum. Ve satış faturalarına geldiğimde, şurası satış faturaları ekranı arkadaşlar. Satış faturalarına geldiğimde satış faturalarının yanında varsa ona bağlı olan irsaliye numarası, gene varsa ona bağlı olan sipariş numarası şeklinde bunları görmek istiyorum dedi arkadaşlar. Hadi bununla ilgili beraber örnek yapalım. Şimdi ben öncelikle satış siparişlerine geliyorum. Ve sağ klik ekle diyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bir tane cari seçiyorum. Logo yazılım. Ve geliyorum bir tane ürün ekliyorum. Miktarına 1 diyelim. Fiyatı da 500 TL olsun. Şimdilik bir önemi yok. Sipariş numarası da ne olsun? İşte sallıyorum. İşte SP bugün ayın kaçı? 06.03.2024 olsun. Sipariş. Hatta SIP diyelim şöyle arkadaşlar. Evet. Ve kaydedelim. Güzel. Bu şu an öneri durumda. Bunun onay bilgisini hemen sevk edebilir yapalım. Şöyle. Güzel. Şimdi normalde istersem direkt buradan sağ klik faturala diyebilirim. Ama öyle yapmayacağım. Önce sevk edeceğim. Şuraya geliyorum. Sevk et diyorum arkadaşlar. Ve burada da bu sefer irsaliye numarasına IRS diyelim. 06.03.2024 olsun. Geri kalan şeylere dokunmuyorum. Bir ihtiyacım yok çünkü. Ve kaydet diyorum arkadaşlar. Ben şimdi geldiğimde şu aşamaya kadar herhangi bir beklentim yok zaten. O anlamda. Ben şimdi satış faturalarına geliyorum. Ya da irsaliye şöyle geleyim arkadaşlar. Şöyle. İlgili satış irsaliyesine geliyorum. Sağ klik diyorum. Fatura diyorum.
Fatura numarasını buna da FAT diyelim arkadaşlar. 0603 2024 diyelim ve kaydedelim. Şu an ne olmuş oldu? Bir tane siparişim, bir tane irsaliyem ve bir tane de buna bağlı olarak faturam olmuş oldu. Ben satış faturalarına geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satış faturalarına geldiğimde az önce eklediğim fatura, ona bağlı olarak sipariş numarası, ona bağlı olarak irsaliye numarası ve faturanın kendisi o anlamda içine de girdiğimde arkadaşlar ilgili faturayı görüyor olacağız. Gördüğünüz gibi faturamız burada. Tekrar girdiğimde satış fatura listesine. Yani bu müşterimiz ben hani bazen faturaya bağlı irsaliyeler ve sipariş oluyor. Onlarla ilgili analiz yapmam gerekiyor. Bu noktada hızlı nasıl aksiyon alırım diye bizden böyle bir talepte bulundu. Biz de bunu gerçekleştirdik. Hazır bu noktaya gelmişken yani teknolojiyi size anlatmak isterim arkadaşlar. Yani ürünün herhangi bir yerinde ister bütün ürünün herhangi bir yerindeki listeleme ekranlarında, ürünün içindeki herhangi bir menüde ya da herhangi bir ekranda dilediğiniz veriyi dilediğiniz hesaplama şekliyle getirebiliriz arkadaşlar. Ben genelde farklı senaryolar geldikçe video çekmeye çalışıyorum. Ama tabii herkesin yaklaşımları ve beklentileri ya da kullanımları, ihtiyaçları farklı olabiliyor. Biz tabii ki bunlara herhangi bir köşe çizmeden dediğim gibi üründeki herhangi bir ekranda hem veri ekleme ekranı olsun, hem veri listeleme ekranı olsun ya da herhangi bir menü olsun. Buradaki herhangi bir ekleme sonucu onunla ilgili kaydetme olsun. Tüm her yerde dilediğiniz kurguyu, dilediğiniz koşulları yerine getirip istediğiniz işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın amacı logo ekosisteminde logoda olmayan, logoda işte yeni versiyonda ya da farklı ürünlerde özelliklerde olan, mevcut sizin ürününüzde olmayan, içermeyen noktalarda tamamlayıcı çözüm olarak sunuyoruz. Haliyle tabii logo yazılımında bu tarz ufak tefek detaylarla hani farklı gündemleri olduğu için hani bu noktada sadece bizim gibi geliştiricilere böyle bir imkan sağlaması, işte alın buyurun dilerseniz buradan bu şekilde yapabilirsiniz şeklinde. Bu müşterimizin ihtiyacını da bu şekilde karşılamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.